Bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz. <laughs> Oyunun ismini unuttum arkadaşlar. 1, 2, biz bunu neden yapıyorsunuz direkt video başlar başlamaz diye sorarsanız video çekiyorduk. Ben yatağın altına bakarken şu yatağın altı derken yani şu yatağın altına şu yatağı yapmaya çalışıyoruz. Sırayla seçtik seçtik, yaptık yaptık. Ablam puanları falan verdik. Videoyu çekiyorduk aslında ama çekerken şey oldu arkadaşlar. Videoyu biz yanlışlıkla ben yatağın altına bakarken ben yani yatağın altına şu yatağın altına bakarken yanlışlıkla videoyu sildim.
Biz derken ben yapmadım, bu yaptı. Şiralan bu çok kötü oldu.
Bazıları abla bazıları yorumlarda siz onu kendiniz falan yapmadınız, indiriverdiniz. Sonra o kendi kendine oldu zaten, yalan söylemeyin diyorlar. Doğruyu söyler misin? Biz yaptık değil mi hepsini?
Evet.
Biz hepsini yaptık arkadaşlar.
Bu malum silince videoyu yanlışlıkla iyi halt ettin.
Tabii ben silince. 30 dakika olmuştu aslında. Ben ablam ilkinde bana 8 verdi. Ben ona 7 verdim. Çünkü hiç uğraşmadı. Ama çabalaması bile yeter. Çünkü ilk oynayışı bir de. İkinci de daha güzel oldu bence. Bu yüzden ona ikinci de 8 verdim. O da bana 9 verdi. Büyük yapıyoruz değil mi? Büyük. Sen büyük yap.
İğrenç yaptım. <laughs> Ay.
Melek şuna göre yapsana bir. Bak. Şöyle sana bir şey yapacağım. Baka baka yap. Bu ne Melek? Böyle yaparsak hiç kimse birbirimize puan vermez.
Ben ne diyorum, benimkinin aynısını yapmış bu.
3 blok şöyle yapsak.
Celal.
Efendim. Arkadaşlar videoyu sildiğim için en son şu bittikten sonra öbür yaptığım şeyleri de göstereceğim, merak etmeyin. Zaten ben yendim büyük bir ihtimalle ama ablamın yenmesini de isterdim. Bir dahakilerde ablam kendini geliştirir inşallah. Bir dahaki
Ya bu camları senin üstüne denemek istiyorum. Kırsam mı?
Sağ ol abla, benim kafamda çok şey kırıldı da onlar hiç kırılmadı.
Ya tamam ya, sen kazandın. <laughs> Ben yapamayacağım o yatağı şimdi.
He abla boş ver ya. Ben ya...
Niye kırdırdın bana?
He?
Neden kırdırdın?
Ne kırdıracağım abla? Düzgünce küçük bir şey yap ver sen de o zaman. Bir tane blok yap, iki tane üst üste ayak şey koy. Ben kendi başıma 2 saattir yapmaya çalışıyorum. Görmüyor musun?
Tam küçücük yapacağım. Mini minnacık, sen bile göremeyeceksin. Miskop.
Abla. Abla bak ben sana yapıyorum şimdi. Hazır mısın? Bak şuraya. Hemen bak. Bak.
Ay.
Abla bak sihir yapacağım. Hemen yapacağım sana bak. İyi izle. Aa yaptı. <laughs> Ay, her neyse. Benimki güzel oluyor. Bakalım bakalım.
Ben gittim.
Bekle ışınlıyorum yanıma. Hadi geldin. Öbür tarafa geçer misin?
Aha benim yatağım burası. Yatacağım ben, yürü git. Yürü git buradan.
Melek. Melek.
Ay kocaman yatak.
Melek.
Sen de ışınladın.
Evet.
Ya ışınlama ya.
Melek lütfen yapmaya başlar mısın yatağı?
Bitti benim.
Ne?
<laughs> Bak bak.
Biraz kapalı şeyler. Gri yün alayım.
Tamam ya, bitsin öyle.
Tamam bekle. Bitti bitecek benimki de. <laughs>
Bitmesin ya da.
Hadi hadi.
Senin yüzünden canım video gitti ya. Hep senin yüzünden.
Zaten <laughs> her neyse. Hadi ben sana vakit vereyim bayağı bir. Ben seni izleyeceğim bittikten sonra. Sana bayağı bir vakit vereyim. Dedi en sonuncuda sen bana güzel bir puan ver, ben de sana. Ne verirsin bana?
Sen bana hiç puan vermedin.
Çok güzel olacak ama bu puan.
Ya buradan baktığımda bir kırılıyor ya.
Ben melekli yatak yapıyorum. <laughs> Benimki bitti ya. Kaç veriyorsun? Daha bir dakika, şu eklemeyi yapacağım. Şu hadi.
Yapıyordum, yarıda kaldı. Olsam olmasa mı diye düşünüyordum. Olsun dedim. Şunu yaptıydım benekli benekli.
Ne yapıyorsun?
Tam mı yapsam diye düşünüyordum. Tam yapayım dedim sonra da. Şu ayrı.
Nereye yaptın?
Ha? Şurayı benekli benekli yaptıydım. Kötü görünür diye tam yaptım bu sefer.
Hiç. Benden baktığın için.
Ya Melek ya.
Benden baktığın için.
Videoda da görürsün zaten. Ben yarısını benekli benekli yaptım. Benekli biraz kötü oldu tabii. Senden bakan senin gibi olsun. Tabii olamam ki, neden? Çünkü o kadar kötü bir resim yap.
Çünkü senin beynin yok.
Senin kadar o kadar kötü resim yapabilecek birisini asla tanımadım. Tanımıyorum da. Bitti mi seninki?
Hayır. Yukarıdan bakıyorum. Sen madem öyle yaptın, ben de biraz daha değiştireyim o zaman. Ay burayı niye kırıyorsun?
Böyle olsun, tamam. Ben ellemiyorum bir daha. Bitti benimki. Sen benden mi baktın o alt?
Hı. Senin şeyine bile bakmadım ben.
<clears throat> Neyse. Metinlere bak. Hadi bitti. Bakalım arkadaşlar puanları nasıl vermişiz. 8 7 9 8. Ben acımasız olmayayım diye yani
Hiç olmadın canım.
şu oku güzel yapmadım mı arkadaşlar ama. Şu oka o 8 verdi.
Arkadaşlar buralar.
Arkadaşlar bakın ben oku ilk başta yapalım diye söyleme.
Bitirdim.
Tamam bir dakika. İlk başta şu oku yapmayalım dediydim.
Bitirdim ama bakmak zorunda.
Sonradan Melek ablam bitirmişti. Ben hala uğraşıyordum şu oku bitirmeye. Bir 3-4 dakika uğraştım. O köşeden bir tane ok yapmaya bile uğraşmadı. Sonrasında arkadaşlar bunda hiç yani öyle bir şey yok. Bildiğin benimki biraz daha güzel oldu ama bunda daha çok uğraşmış diye yaptım. Ne yapıyorsun benim yatağıma, neden böyle şeyler yapıyorsun? Hileci.
Ben sadece o yastık şeyini yaptım.
Ha neyse hadi. Buna kaç veriyorsun?
Düzelttin mi?
Evet.
O yastık şeyini düzelt sadece.
Buna kaç veriyorsun benimkine?
İncelemem lazım.
Benimkine bakmış.
Ne seninkine bakacağım Melek ya. Hatta yanıma ışınlandığımda ben bitirdiydim resmen üsttekileri.
Benimkine bakmış. Evet, bitirdim ben yapmaya, şu mavileri ben yapmaya başladım. Sen aynılarını yine yapmaya başladın. Bitirdim dediğinde bitti.
Bak.
Ben o okta bile bitirdim dedim.
Hayır.
Sen sonra yaygını oklu yay yapabilirsin dedim.
Ya bak Melek, ilk başta oklu yay yapabilirsin dedikten sonra ben ona o kadar 3 veya 4 dakika uğraştım. O için o dakika içinde yapabilirdin. Gezmene gerek yoktu. Gezdi full. Sonra ben seni yanıma ışınladığımda, gittiğinde oraya yanıma ışınladığımda buradaki mavi şeyleri yarısını yaptıydım ben zaten. Allah Allah. Tamam Melek, bitti, hadi çek.
Bura böyle yalnız.
Allah Allah. Hadi kaç veriyorsun?
5 üzerinden 2 veriyorum.
Ne?
<laughs> Ne? Benden baktın Celal o şeyi.
Bir daha der misin? Bak hiçbir şey senden bakmadım. Videoda görür.
Yemin et.
Yemin ediyorum Allah Kur'an çarpsın, Kur'an'a da el basarım. Ben buralar benekli benekli yaptıydım. Sonra tamam bu benekli benekli olmasın. Bayağı bir kötü göründü çünkü. Bak benekli benekli yapınca çok kötü görünüyor.
Ha, benden baktım, ben biliyorum. Tamam.
Yemin ettim ben Allah.
<sighs> 10 üzerinden 5 veriyorum.
Sen 10 üzerinden 5 veriyorsan yani hiç uğraşmadın resmen.
Uğraştım.
Gel ben de kaç dakikada yapacağım bakalım mı? Bir de şu şöyle değil.
Ne yaptın ya?
Hiçbir şey. Şu iki yer böyle değil.
Biliyorum. Yerim yetmedi.
Şu ikisini silip...
Malum sen saniye tutuyorsun ya.
Ne saniye tutacağım ya? He, ikimizinki de bittiğinde bitiriyorum. Ben her şeyi...
Sen bunda saniye tuttum. Yok bunda değil.
Bir dakika.
Şunda saniye tuttum baba.
Hangisini?
Bunda 10 saniyem var dedim.
10 saniyem var dedim. Tamam. 10 saniye içinde bitirirsen sen 10 saniye içi 10 saniyeden önce bitirirsen senin istediğini yapacağız dedim. 10 saniye içinde bitiremezsen benim istediğim şu kamp ateşini yapacağız dedim. 10 saniye içinde bitirdin. Bitirmeseydin benim istediğimi yapacağım.
Hadi o zaman kamp ateşi yapalım.
Yatağın yanına yapalım o zaman küçük bir tane. Küçük yap bu sefer. Çünkü yerim kalmadı benim maalesef.
Ay büyük yapacağım ben de. Canım öyle istiyor Celal.
Tamam, ben de öbür arena yapıyorum o zaman. Benim öbür arenada boş yerim var.
Ya yapmayalım, hadi kapat videoyu.
Tamam arkadaşlar. Sen kaç verdin buna? Doğruyu söyler misin? Doğru. Allah Kur'an çarpsın senden bakmadım.
Yazıyorum.
Aman.
8 mi 5 mi? 8.
Sen de benim puanımı yazar mısın?
Tamam.
Ya git yaz.
Sana ben kaç kaç vermişim?
Yazıyor onu.
Ha bir dakika. Kaç versem diye düşünüyorum. 6 mı verdin?
Hayır.
8 mi?
Yaz bir puanımı, ona göre vereceğim ben.
Eşit verelim mi? Sen kaç vereceksin? 8 mi? 8 veriyorum.
8 vermiyorum, 6 vereceğim.
Tamam.
Yazmıyorsun çünkü sen.
Yazdım 6. Sen de eşit puanı vereceğim dedim. 8 verirsen ben de sana 8 vereceğim. Nasıl olur?
Hem bu böyle şey oluyor. Bu hançer biraz şu tarafa yapışık oluyor.
Hayır.
Evet. Orada öyle.
Hayır.
Sen dümdüz yapmışsın. Orada oval bir şekilde duruyordu.
Bak oval bir şekilde şuraya doğru yapışıyor.
Bak oval dediğim böyle yani.
Bak.
Hani sen şunu şöyle düz yapmıyorsun ya.
Bak gel gel. Bak şu altı çapraz.
Tamam. Alta doğru eğiliyor sen.
Alta doğru eğilmiyor.
Dümdüz yapmıyorsun. Alta doğru şöyle biraz şöyle oluyor.
Bak ben oraları bak şunlardan yaptım. Eğik çizgiler vardı.
Bak alta doğru şöyle eğiliyordu.
Ora öyle değildi. Bak elime de alırım gösteririm.
Tamam Celal ya.
Kaç verdin? 8 verirsen ben de 8 vereceğim. 6 verirsen ben 6 vereceğim. Bu sefer seninle eşit vermek istiyorum. 10 verirsen ben de sana 10 vereceğim. Yemin ettim. 6, 9 daha 15, 15, 15, 8 daha.
Alo. Tamam. Hı. Tamam sen kazan.
Ben sana 8 veriyorum. Arkadaşlar hemen Melek'in ve benim yaptığım şeyleri göstereyim. Bu benim ilk başta yapalım dediğim ok. Arkadaşlar şöyle yaptım. Bakın. Eğik oldu biraz. Şöyle gerçek oklara benzedi biraz daha. Ablam da 8 verdi yani. Buna en fazla kim kaç verir yazar mısınız?
Ben de onunkine 7 verdim yani. Bir aşağısı verdim şunun için. Bununla biraz daha çok uğraşmış yani. Şuna göre bununla daha çok uğraşmış. Bence burada benimki haklı. Burada ben daha üstün 9 yine. 1 puan 1 puan hep üstü gittim. 1 1 2. Ben buna burada 6 vereceğim. Çünkü hiç uğraşmadı. Yemin ediyorum hiç uğraşmadı. Ben ona vaktini vereceğim söz dedim. Uğraşmadı. Hadi söz dedim. Ondan çıktı. Kaç verdiğini de bilmiyorum. Bakalım. 2 puan. 8 6 daha 14 eder. 14 14'e 7 eklediğimizde 21. 8 8 16 eder. 9 4 daha 20 25. 25'e 21. Şuraya da yazayım. 21. Hemen şuraya da ben yazayım. Hoppa, tamam. Arkadaşlar bu da böyle oldu. 25'e 21. Ablam bence bana haksızlık yaptı. Ben burada ona içinden geldiği gibi ver dedim. Yani güzel yaptığımdan bence 9 vermeliydi. Ama haksızlık yaptı bence. Ama ben ona bu yani şu oka 7 verdim. Burada daha çok çabaladığı için 8 verdim. O da bana 9 verdi. Çünkü benimki daha güzel olmuş burada. Yani burada da 8'e 6 bence uğraşmadı yani şuna.
Önceden de bak şu elinde görüldüğü gibi yapmaya çalışmış. İğrenç oldu. Bir daha yaptı. Bu yüzden uğraşmadı yani hiç. Ben de bu yüzden onun bu yarışmada yenildiğini kabul ediyorum. Çünkü yani gerçekten şu adam ben verseydim buna 10 verirdim. Şuna hiç uğraşmamış yani. Direkt 3 verirdim. Yani şunu da biraz daha uğraşmış ama küçük yapmış. Buna bu sefer 8 değil ya, 7 verirdim. Buna en azından uğraştım ve büyük yaptım, çabaladım. Bitirdi. Bu yüzden kendiminkine 8 verirdim. Bunu da kocaman yaptım. Ben 2 saat uğraştım ama vakitte tanıdım. Ama hiç yani çabalamadı. Bu yüzden buna ben 5 değil 4 verirdim. Buna da uğraştım o kadar. Büyük yaptım için 9 verirdim. Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Bu arada görünüşümü de göstereyim. Null. Tam bir nullum. Bakın. Tek yüzüm görünüyor. Belki null'la ilgili bir video da çekerim arkadaşlar. Ama bu video böyle oldu. Hepinize iyi günler. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atıp yorumlara istediğiniz videoları yazmayı unutmayın. Adalara devam etmemi istiyorsanız adalarda hayatta kalmaya, adalara devam et yazın. Survivor'a devam etmemi istiyorsanız Survivor'a devam et yazın. Bunun gibi bir sürü daha video gelmesini istiyorsanız yap kapışmalarına yapalım tekrar abi diye veya benden küçükseniz yapı kapışmalarına devam et yazabilirsiniz. 12 yaşındayım, onu da diyeyim, büyük veya küçük oradan belirlersiniz. 12 yaşındayım. Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın.